Evet, ilk buluşmamız gerçekleşti Süleyman hocamla.
Şimdi mi kayıt yaptın?
<laughs> Yapıyor.
Direkt mi girdi?
<laughs> Canlı. Canlı.
Ali abinin yeni gitarını test ediyoruz.
Evet. Barcelona'dan getirdiğim ikinci gitarı.
Barcelona'dan getirdi. Güzel bir gitar. Akort yaptık.
Şöyle yaklaşayım ben de.
İlk defa bir test etme imkanı bulduk beraber.
Hocam ilk izlenimlerini <laughs> anlatır mısın?
Gitarın mesela şu an açık alanda olduğumuz için sesi gayet güzel. Cilası da olmadığı için gayet gür bir sesi var.
Daha ne olsun.
Sadece klavyesi biraz ayar istiyor ve eşik ayarı biraz istiyor.
Hoca kameraya alışık olduğu için <laughs> kameralarla dost.
Mesela Fa majör beni çok zorladı. Hani beni zorladıysa şimdi Ali abi bayağı bir zorlayacaktır. Hem de yeni öğrenme aşamasında olduğu için. Mesela eşik ekstra biraz yüksek olduğu için, bizim alıştığımız eşik yükseklikten biraz yüksek olduğu için, ben de alışık olmadığım için mesela ilk bara basarken fazla zorlu, kuvvetli basış yapmıyorum. Çünkü ses çıkacağını düşünerek kendi gitarlarımla alıştığım gibi. Ama ses çıkmıyor. Biraz daha kuvvet uygulamak lazım. Mesela ufak bir ayarla bunlar halledilir. Ama güzel bir gitar. Birazdan çalacağız zaten.
Şimdi evet, yarın ilk iş bu gitarı götürüp ayarlarını yaptırmak o zaman. Benim de içim rahat etmez yoksa.
Güzel tonu var ama gitarın. Şimdi birazdan çalacağız. Kurcalayacağız biraz gitarı.
O da hocanın gitarı. O da çok güzel.
O da benim gitarım. Bu da benim ilk gitarım.
Klasik.
12 yıllık bir gitar. Yamaha C70. Onu getirdim. Tellerini yeni değiştirdiğim için bunu aldım bugün yanıma. Hem de açık alanda bunun sesi daha güzel tınlıyor.
Çok güzel.
Ama güzel bir gitar.
Aslında var ya, orada böyle şey oldum. Çok ucuz da bir klasik gitar vardı. Ya dedim alsam mı acaba onu? Ama cesaret edemedim. Dedim almışken elektro gitar alayım.
Evet, güzel.
Sence klasik gitar almalı mıyım? Bir tane.
Bir tane olmalı.
Olmalı.
Yamaha C40 falan olabilir mesela.
Yok mu senin şeyin böyle yarışmalı falan çekilişli gitar? <laughs> Olacak mı ileride <laughs> böyle bir şeyler Instagram hesabından ya da YouTube kanalından?
İlerleyen zamanlarda olur ama bakalım, daha YouTube kanalımız gereken ilgiyi görmüyor.
<laughs>
Gereken ilgiyi görürse yapabiliriz. Güzel bir gitar.
Şimdi Ali abi kendi gitarıyla bir performans sergileyecek.
Diyorsun. <laughs> Doğaçlama.
Bakacağız. Biz de doğaçlama takılacağız ama tabii
Doğaçlama. Zaten bunlar paylaşılacak mı bilmiyoruz. <laughs> Öyle kendimizi çekiyoruz şu an.
öncelikle bir merhaba diyelim. Bugün bir öğrenci buluşması yaptık açık alanda.
Merhaba. <laughs> Merhaba, oraya da merhaba, pardon.
Oraya da merhaba, buraya da merhaba. Açık alanda bir çalışma yapalım dedik. Hem de sohbet, muhabbet eşliğinde. Şöyle şu an neredeyiz Ali abi? İstanbul, Florya'dayız.
Florya.
Florya sahildeyiz. Siz görmüyorsunuz ama güzel deniz manzaralı şekilde gitarımızı çalışıyoruz. Ağacın altında içeceklerimizi aldık. Biraz da dedik ders nitelikli, ders içerikli bir video yapalım. Hem de eğlenelim biraz sohbet olarak. Bakalım neler olacak.
Bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi Ali abinin yeni gitarını test edeceğiz. Yeni bir gitar aldı, Barcelona'dan getirdi. Özel bir gitar, özel yapım. <laughs>
<laughs>
Şimdi onunla birlikte.
Ne söyleyebilirim bilemedim.
Şimdi bugün özellikle herhangi bir şarkıya falan çalışmıyor. Sadece online derslerde yaptıklarımızı, online derslerde dokunamadığımız ince noktaları burada karşılıklı yüz yüze, yan yana yaptığımız görüşmeyle birlikte ufak dokunuşlar yaparak onları düzelteceğiz. Hataları tespit edip onları düzelteceğiz. Bunları da sizlerle paylaşacağız. İşte yapılan hataları, yapılmaması gerekenler, yapılan doğrular, tabii her zaman yanlışlar değil, doğrular da var tabii ki de. Hepsini değerlendireceğiz birlikte. Hepinize iyi seyirler.
Hocam ne yaptın? Gene heyecanlandıracak şeyler söyledi.
<laughs> Yine
Beni <laughs> ne yaptın? <laughs> Sadece gitar çalışıyor.
<laughs> aslında sadece sohbet etmeye geldik biz ama
<laughs> Sohbetti birden şeye döndü, derse döndü. Panik oldum şimdi. Hocam sözlüğe çıkıyormuş gibi <laughs> oldum ben.
evet.
Hadi bakalım. Olsun.
Şimdi bizim derslerde, biraz da şu kameraya konuşalım.
Öğrenciyiz de olsun.
Derslerde en çok takıldığımız noktalardan bir tanesi de son öğrendiğimiz ritimler vardı.
Evet.
Bu ritimleri şarkı içinde uyumlu halde çalabilmek ve baştan sona hatasız çalabilmek için kendimizi biraz zorluyorduk online derslerde. Şimdi birebir bunlara bakacağız, hem de yan yana birlikte çalışarak ritmin şarkı içinde oturmasını sağlayacağız inşallah.
Ama hocam bir şey eklemek istiyorum ben.
Evet.
Hani az önce de söyledim, bunu <laughs> tekrarlamak istiyorum. Online derslerde herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı fark ediyorum ben. Yani online derslerde çok güzel gidiyor.
Evet.
Yüz yüze de olmak güzel. Ama online dersler gayet yolunda yani.
Ama şu an vaktimiz de varsa, hava da böyle güzelse, hele ki böyle Eylül'ün tam ortalarındayız.
Evet.
Böyle yazın son demleri olduğu için de tadını çıkarmak lazım. Güneşin tadını çıkarmak lazım. Bu güzel doğanın, güzel manzaranın, bu ağaç altında oturmanın, ağaç gölgesinde oturmanın, belki biraz sıcakladığımızda güneşe doğru çıkıp biraz yürüyüş yapmanın tadını çıkarmalıyız.
Online dersler de tabii ki de keyifli oluyor. Evlerimizde herhangi bir risk almadan, özellikle bu pandemi döneminde risk almadan, bir toplu taşıt kullanmadan, bir yerden bir yere ulaşım sağlamadan yaptığımız en güzel aktivitelerden birisiydi online dersler ama bu Eylül ayında da tadını çıkarmak lazım. Evet, başlayalım.
Hocam galiba şey geçiyor. Belediye başkanı falan olabilir. Bir şeyler <laughs> olabilir. Biz ekstradan videoyu da kaydediyor olabiliriz.
Evet, şu an yani akşam
<laughs> Birisi geçiyor yani.
<laughs> akşam haberleri çıkmayalım diye.
<laughs> Akşam haberlerde çıkacağız.
Olsun, müzik yapıyoruz, sanat yapıyoruz.
Olsun. Evet. Hadi başlayalım istersen.
Güzel şeyler yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi ritmimiz, ben bir göstereyim ritmimizi.
Hadi. Ritmimiz.
Elimde pena var. Penayla çalışacağım bugün. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı.
Aşağı, aşağı. Bir daha söyler misin?
Aşağı, ben demin yanlış söyledim. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı.
Gelibolu yani sondaki.
Evet. Yani kodlamak gerekirse şöyle kodlayalım.
Ne güzel.
Van, Van, tal, tal, van, Gelibolu. Kuşlardan acaba sesimi çıktı mı? Do majöre geçelim. Şimdi re majör. Bir daha. Van, tal, tal, van, Gelibolu, mi minöre geçeceğiz şimdi. Do majör, re majör, mi minör. Mi minörde kalalım. Mi minörde kalmaya devam edelim. Şimdi mesela yapılan yanlışlardan, hatalardan bir tanesi. Mesela sert şekilde vurmuyoruz tellere yeterince. Özellikle aşağı tellere indiğimizde aşağıki tellerin sesleri gelmiyor. Daha çok bas tellerin seslerini duyuyorum. Şu an siz video kaydında bunu duymayabilirsiniz ama mesela 4. ve 4, 3 ve 2. tellerin daha çok titrediğini görebiliyorum. Mesela ona biraz daha dikkat edeceğiz. Bunun için parmak açıklığı önemli. İyi parmağını biraz daha açıp ritmi çalabiliriz. Özellikle ilk vuruşlar, ritmin ilk vuruşları. Şimdi do majöre geçerken biraz daha tonlama yapalım. Biraz daha vurgu yapalım. Olmadı. Bir daha. Mi minör yapalım şimdi. Do majöre geçerken bir tonlama yapacağız.
Ne demek tonlama?
Yani biraz daha vurgu, biraz daha sert. O akora geçtiğimiz hissedilsin. Evet.
Evet, oluyor. Şimdi Ali abi ritmi çalmaya devam etsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben normalde hiç böyle çalmıyordum hocam.
Neden?
<laughs> Bu kadar sert çaldığımı hatırlamıyorum hiç.
Evet.
Yani bugün sen şimdi söyleyince
Şimdi biz ritim ağırlıklı bir şey çalıyorsak eğer enstrümanda solo çalmıyorsak, ritim çalıyorsak ritme kendimizi biraz daha kaptırmamız lazım. Yani ritmi dinleyip ritme beden hareketlerimizle bile eşlik edebiliriz. Yani tempo tutabiliriz buna sürekli. Bir de sağ elin özellikle gelişim için ritimlerde sağ elimizi biraz daha keskin hareketler yapalım. Keskin hareketler yaparak bu el hakimiyetimiz biraz daha oturacaktır. Ritimlere hakimiyetimiz biraz daha oturacaktır. Yani şunu yaparak sen çalmaya devam et Ali abi. Mi minöre geç. Evet, ben de mi minördeyim şimdi. Yani şöyle çalarak gitar gelişmez. Yani ritim elimiz gelişmez. Şöyle çalarak. One, one, tal, tal, one, geri balı. Bu şekilde gelişmez elimiz. Bunu anca şöyle geliştirebiliriz. One, one, tal, tal, one, do majör, re majör, mi minör gibi daha keskin hareketler, daha vurgulu, yani vurgulu diyelim. Daha vurgulu hareketlerle, daha keskin hareketlerle sağ elimizin gelişmesi daha iyi olacaktır.
reklam olmasın.
Reklam olmasın, evet. Ben reklam yapmıyorum herhalde, görünmüyor.
Ama fincanımda bir güzel bir mesaj var. Okuyayım mı ne olduğunu?
Hadi bakalım. Ben de görmüyorum ama.
<laughs> La vie est belle ya da La vie est belle. Yani diyor ki hayat güzel.
Yani diyor ki <laughs> hayat güzel.
Yaşam güzel, hayat güzel. Şöyle göstereyim.
Hayat güzel olmaz mı?
Sana da göstereyim.
Şu güzelliğe bak. Evet.
<laughs> Yaşamak güzel.
Hayat güzel olmaz mı, değil mi?
Ama suyla.
Yani
Şerefe suyla.
sevdiğimiz arkadaşlarımız, ailemiz, dostlarımız birlikte olduğumuz sürece ve bu güzel manzaralarda olduğumuz sürece hayat her zaman güzeldir. Şu an hiçbir olumsuzluk yok. Hiçbir olumsuzluk hissetmiyorum. Ne olabilir şu an bizi olumsuz etkileyecek ne olabilir ya?
Yok, hiçbir şey hissetmiyorum.
Bence hiçbir şey olamaz. Şu an yani o kadar güzel ki böyle manzara falan.
Biraz kamera heyecanı.
Biraz kamera <laughs> heyecanım var. Hani ben kendimi...
Ve müziğimizi yapıyoruz. Çok güzel yani. Müzik yapmak istiyorum. Sen de müzik yapmak istiyorsun. Müzik yapmak istiyoruz. Ve yani çok güzel ya.
Evet, biz zaten kayıttan önce şey yaptık. Bir çaldık zaten, biz kendimize çaldık biraz. Şimdi bunu biz sadece hataları, doğruları ve yanlışları göstermek amaçlı.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
O ne? <laughs> Sen bayağı heyecanlısın.
<laughs> Bu ne? Başkaları sanki çekiyor. Merhabalar.
Şimdi bir daha mesela bu anlattıklarımızı göz önünde bulundurarak tekrardan bir şey yapalım.
Biraz koltukta oturmak zor geldi bana. Kadar.
Evet. Do majör. Ritim bitince re majöre. Şimdi mesela re majörde alt telleri biraz daha vurgu yapmamız lazım. Şimdi re majöre geçiş yap. Alt tel odaklı mesela re majörde. Çünkü kök sesimiz dördüncü tel, re teli. Ve alt tellerde bizim biraz daha çalışmamız lazım. Buna da dikkat etmemiz lazım. Evet, gitarın sesi gayet güzel geliyor.
La'da bitirdim.
Evet.
Nedense.
Şimdi videomuza kaldığımız yerden denizi de arkaya alarak, kadraja alarak o şekilde devam ediyoruz. Son verdim kalbimin işine çalacakmış Ali abi bize. Bakalım.
Seyyal Taner'den son verdim kalbimin içine.
Hem de beraber çalışmış olacağız.
Evet. Florya sahillerindeyiz. Bu güzel Eylül gününde son yaz demlerini yaşıyoruz. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, kendini bilmem ki ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine.
Harika.
Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an, sonunda baktım ki zarar ziyan. Son verdim kalbimin işine.
Niye? Ne güzel gidiyordu.
<laughs> Bozdum orada. Olsun.
Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor, bilmem ki kendini ne sanıyor. Kararlıyım onu bırakmaya, tak dedi artık canıma. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Böyle.
Evet, güzel oldu.
Ben bazı yerlerde çok acele edip akorları <laughs> yavaş.
Martı da yalnız var ya, önümüze kadar geldi.
Martı'yı çekelim. Martı kardeş gel buraya. Biraz martıları göstereyim. Şöyle martılarımız. Bak orada. Evet, hoca da burada. Öyle. <laughs> Kameramız burada.
Kameraya bak.
Aman evet. Aslında şöyle selfie çubuğu sonuçta şu yani alayım şöyle selfie çubuğumla. Evet. Çok güzel.
Denizi gösterir misin? Denizi.
Deniz çok güzel ya.
Yani pırıl pırıl böyle var ya, tertemiz bir hava var.
Vallahi ne güzel.
Çok güzel bir hava var.
Bak orada bir köpek palmiye gölgesinde yatıyor.
Hava 23-24 derecelerde şu an İstanbul'da.
Evet. Ve şey olacak.
Son
Sanırım 3 gün.
3 gün mü diyorsun?
Evet, son 3 gün diye biliyorum. Sonra pazartesi
Yani daha sonra havalar artık biraz daha serinlemeye başlar.
<laughs> 23 derece inecek.
Şu an zaten çok ince de giyinmedik. Yani bu havalara da dikkat etmek lazım biraz. Biz niye böyle alakasız şeyler konuşmaya başladık bilmiyorum ama hava durumundan falan girdik çıktık.
Biz <laughs> doğaçlama ya, ne olacak hava durumu. Hava durumu bir şeyimiz vardı eskiden. Sen hatırlar mısın? İzledin mi hiç? Eskiden hava durumunu bir kadın spiker sunardı. Şu an ismini anımsayamıyorum. Çok üzgünüm. <laughs> Yok o değil. Neyse. Şey derdi. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun.
Vay.
Çok güzeldi. Hep öyle bitirirdi.
O zaman videonun başlığında havalar nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun diye.
Evet. Sizin havanız güzel olsun.
Bırak dudaklarından benler okunsun. Bırak ellerim saçlarına dokunsun. Bırak kulaklarımda sesin olsun. Bırak ellerim saçlarına dokunsun. Söz veriyorum her şey çok güzel olacak. Sadece sen ve ben. Söz veriyorum her şey çok güzel olacak. Sadece sen ve ben.